İl müdürlüklerimizdeki ekipler yine bölgeye sevk edilmiş durumdalar. Afet bölgesindeki illerimize şu ana kadar toplam iki yüz elli milyon T L acil durum ödeneği gönderilmiş durumda. Ne yazık ki can kayıplarımız artıyor. An itibariyle yaşamını yitiren vatandaşımızın sayısı bin altı yüz elli bir. Yaralı sayısı on bir bin yüz on dokuz. Yıkılan bina sayısı beş bin altı yüz altı. Bu arada tabii arama kurtarma ekiplerimizin yoğun çabaları sonucunda enkazdan çıkarılan vatandaşımızın sayısı altı bin dört yüz kırk beş. Bölgede bir yandan tabii arama kurtarma faaliyetleri devam ederken diğer yandan da hayatı normale döndürme adına faaliyetler de yürütülmekte. Ancak BOTAŞ özellikle ham petrol akışını yine tedbiren durdurmuş durumda bölgede. Bu tamamen tedbiren bir alınan e, karar. Bunun dışında e, özellikle Türk Telekom sabit şebekesinde deprem bölgesinde herhangi bir kesinti bulunmamakta. Yine deprem bölgelerine mobil baz istasyonları ve jeneratörlerle birlikte ekipler sevk edilmiş durumda. Tabii bölgede ağır yoğun kış koşulları da mevcut. Özellikle bu anlamda e, vatandaşlarımızın, afetzedelerin barınma ve e, beslenme ihtiyaçlarını da gidermek adına bir takım önemli e, çabalar sarf edilmekte. Şu ana kadar bölgeye toplam üç yüz bin battaniye, yirmi iki bin civarında yaşam çadırı, yine yirmi yedi bin civarında yatak, yine benzer şekilde e, çadır malzemeleri ve mutfak setleri gönderilmiş durumda. Afet Beslenme Grubu'nun koordinasyonunu yürüten Kızılay'dan yine seksen iki ikram aracı, sekiz mobil mutfak, altı mobil aşevi, yedi sahra mutfak, bir mobil fırın, yüz elli altı araç ve dokuz yüz yetmiş beş personel bölgeye intikal etti. Yine aynı şekilde jandarmadan iki mobil mutfak ile bir takım yine sivil toplum kuruluşlarımızdan da bölgeye intikal eden mobil mutfakların olduğunu söyleyebilirim. Evet, bunun dışında yine e, ısrarla vurgulamak istediğim konulardan bir tanesi e, bilgi kirliliği. Halen bu bilgi kirliliği ne yazık ki bölgede devam ediyor. Bize gelen bilgiler azalmakla birlikte halen devam ediyor. Özellikle vatandaşlarımıza bir kez daha burada devletin resmi kurumlarından yapılan uyarılar, bilgilendirmeler dışında başka e, bir takım bilgilere itibar etmemeleri şeklinde olacaktır.
Ben tekrar tüm vatandaşlarımıza e, başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun diyorum. Yaşamını yitiren e, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına yine başsağlığı diliyor. Teşekkür ediyorum efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.